Kanalımdan herkese merhaba. Bugün çok farklı 3 tarif yapalım. Birinci tarifle başlıyorum. Şifa kaynağı. Akşam hazırlayacaksınız. Sabah çocuğunuza içireceksiniz ya da kendiniz içeceksiniz ve boğaz enfeksiyonunuz bir hafta sonra tamamen geçecek. Yarım soğan rendeleyelim. Bir saklama kabına alalım. Üzerine bir çay kaşığı bal koyalım. İnanılmaz faydasını göreceksiniz. Çok basit, sadece iki malzemeden yaptığımız doğal enfeksiyon ilacı olarak kullanabilirsiniz. Kapağı kapalı bir şekilde bir gece bekleyecek. Yaklaşık 2 yemek kaşığı ya da 3 yemek kaşığı bundan çıkıyor. Siz daha fazla yapabilirsiniz. Saklama kabının içinde bir gece kapağı bir şekilde beklettim. Sabaha süzdüm. İnce süzgeçten. Bu şekliyle sabah bir yemek kaşığı, akşam bir yemek kaşığı aç karınla tüketebilirsiniz. Hiçbir zararı yok, hiçbir yan etkisi yok. Bir yaşın altındaki çocuklar kullanamaz. Şifa olsun. İkinci mucizevi muhteşem tarif ise bir soğanı alıyoruz ve içini oyuyoruz. İçini çok fazla boşaltmanıza gerek yok. Görseldeki gibi yaparsanız yeterli olacaktır. Bir kürdan yardımıyla da altını deleceğim. Sadece 3 delik delmeniz yeterli olacaktır. Ben rendeyle uğraşamam, rendelemek uzun sürüyor diyenler için bu çok daha pratik bir yol. İçine yine bir çay kaşığı bal koyacağım. Bir gece bekleyecek. Sabaha doğal enfeksiyon şurubunuz hazır olacak. Benim oğlum 4 yaşında. Ben bunu 4 yaşındaki oğlum için hazırladım. Veriyorum ve çok da faydasını görüyorum. Tavsiye ediyorum. Şifa olsun. Bu soğan kürümüzden 3 yemek kaşığı şurup çıkıyor. Ben kullandım. Bir yemek kaşığını kullandım. Oğluma içirdim.
Şifa olsun. Gelelim üçüncü tarifime. Bir soğanı ya da küçük olabilir, büyük olursa da bölebilirsiniz. Bölerseniz daha iyi olacaktır. Bir soğanı alıyorum. İçerisine 4-5 tane karanfil yerleştiriyorum. Bir gece hasta olan çocuğunuzun odasında kalacak. Burun tıkanıklığını giderecektir.